Arkadaşlar merhaba. dört Aralık iki bin yirmi üç şirketlerle ve piyasalarla ilgili gelişmeleri, haberleri bu kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi bugünün önemli gördüğüm kap haberlerini sizlere aktaracağım. Bazı hisselerinde fiyat grafiklerine bakacağız arkadaşlar. Bir de piyasalarla ilgili önemli gelişmeler var. Bunları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Sabah Agrotek'le alakalı bir haber paylaşıldı. Agrot. Agrot hissesi bugün en son baktığımda Agrotek Teknoloji tavanda arkadaşlar. Şu anda da on bir nokta bir T L yüzde dokuz nokta dokuz yükselişte fiyatlanıyor. Yeni halka arz olan şirketlerden bir tanesi. Bir ihale haberi var. Bu ihaleye katılacaklarını duyurdular. Burada ihale bedeli üç yüz milyon dolar. O haberi sizlere öncelikle bir aktarayım arkadaşlar. Şu ihaleye katılım hakkında sabah dokuz sıfır yedide bu haber paylaşıldı. Yönetim kurulu şirket merkezinde toplanarak aşağıdaki kararı almış. Şirket Türkmenistan'da faaliyet gösteren Türkmen Telekom firmasının bilgi sistemleri, siber güvenlik ve dijital güvenlik modernizasyonu, yeni ekipman ve güvenlik yazılımı alım ve kurulum ihalesine katılmaya oy birliğiyle karar verilmiş. Bu çerçevede şirket Ar-Ge Sistem Entegratörü İşbirliği ile birlikte Türkmenistan Devleti'nin sahip olduğu Türkmen Telekom'un ülke geneli uçtan uca fiber optik kablo dönüşümü projesine ait teknik ve idari ayrıntıların tarafımıza paylaşılması üzerine iki bin yirmi dört yılında başlayacak projenin keşif ve analiz çalışmalarına başlanmış. Proje Türkmenistan genelinde uluslararası internet trafiğini düzenlemek ve ülke halkına en gelişmiş dijital hizmetleri sunmak amacıyla Türkmenistan Telekom'un telekomünikasyon taşıma ağına ilişkin fiber altyapısının kurulması ile ilgilidir ve hedef Türkmen Telekom'un faaliyetlerinin ve bölge içi telekomünikasyon taşıma ağının kapasitesinin genişletilmesi ve işlerliğinin artırılmasıdır. Burada ihale bedeli üç yüz milyon dolar. Proje ile birlikte ülke içinde ana hatlardan son kullanıcı olacak ev ve kurumlara dört bin dört yüz doksan dört kilometre fiber optik kablo döşenecek olup kurulacak fiber optik ağı kırk dört ana istasyona sahip olacaktır. Aşkabat istasyonu İran İslam Cumhuriyeti yönünde, İran İslam Cumhuriyeti yönünde Etsek istasyonu var. Garaboğaz istasyonu Kazakistan Cumhuriyeti yönünde, Afganistan İslam Cumhuriyeti yönündeki Serhatabat istasyonu var. Burada açıklamalar verilmiş. Yani büyük bir iş. Bu ihaleye katılmaya karar verdiklerini duyurdular. Umarım hayırlısı olur. Bu haberin devamı niteliğinde bir haber paylaştıklarında da bunu kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bugünün önemli gelişmelerinden bir tanesi de TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. TÜİK'in verilerine göre Kasım ayında TÜFE yüzde üç nokta yirmi sekiz yükseldi. Bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde altmış bir nokta otuz altı olan TÜFE yüzde altmış bir nokta doksan sekize yükseldi arkadaşlar. Aylık bazda en fazla artışta yüzde on bir nokta bir ile konut kısmında oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de bununla alakalı bir açıklaması var X'te. Bunu da sizlere aktarayım. Kasım ayında devam eden çekirdek enflasyondaki düşüş cesaret verici. C endeksindeki aylık artışlar önemli ölçüde zayıfladı. Eylül'de bu oran yüzde beş nokta yirmi sekiz, Ekim'de yüzde üç nokta yetmiş iki, Kasım ayında da yüzde bir nokta doksan altı. Bu enflasyonda ciddi momentum kaybına işaret ediyor. Yıllıklandırılmış çekirdek enflasyon hedeflerimizle uyumlu. Enflasyonla mücadele süreç işi programımızı kararlılıkla uyguluyoruz, başaracağız diye bir açıklaması olmuş Sayın Bakan'ın. Bugün ayrıca Marmara'da beş nokta bir büyüklüğünde bir deprem oldu. Tüm herkese de çok büyük geçmiş olsun diliyorum. TÜİK'in sitesinden açıklanan rakamlara da şöyle hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Sonra Konsormatik'le alakalı bir haber var. Onu sizlere aktaracağım. Şimdi TÜFE rakamları açıklandı. Yıllık yüzde altmış bir nokta doksan sekiz oldu. Aylıkta yüzde üç nokta yirmi sekiz arttı. Şurada zaten grafiği görüyorsunuz. Zirve iki bin yirmi iki Aralık başındaydı. yüzde seksen dört seviyesindeydi. Bu oran şurada iki bin yirmi üç Haziran'da yaklaşık yüzde kırklar seviyesindeydi. Şu anda geçen, geçen ay bu oran yüzde altmış bir nokta otuz altı. Bugün açıklanan veride de yüzde altmış bir nokta doksan sekiz oldu. Burada en az artış konut kısmı, şuradaki grafiği görüyorsunuz. yüzde otuz yedi nokta elli dört. Sonra giyim ve ayakkabı geliyor. yüzde kırk nokta yedi. Haberleşme, eğlence, ev eşyası, ulaştırma yüzde yetmiş açıklanmış. Eğitimdeki artış yüzde seksen bir nokta kırk dokuz, sağlıktaki artış yüzde seksen iki nokta on üç, lokanta ve oteller en fazla artışın olduğu alan olmuş. Burası yüzde doksan iki nokta seksen altı olarak açıklanmış arkadaşlar. Bu, buradaki grafik yıllık arkadaşlar. Yıllık değişimler böyle. Şimdi KAP'ta bugün açıklanan Konsormatik'le alakalı habere de bakalım. Şimdi Konsormatik Ankara Polatlı'da Pomega enerji depolama tesisini kurmuştu. Ee, şimdi Amerika'da da aynı şekilde bir fabrika kurma girişimleri var.
Kontrolmatik'in. Bununla alakalı da açıklama yapmışlar yine KAP'ta. Açıklama şöyle: bağlı ortaklığımız Pomega Enerji Storage Teknoloji tarafından A B D'de Güney Carolina eyalet sınırları içerisinde kurulacak olan yıllık üç gigawatt saat kapasiteli lityum iyon hücre, batarya ve enerji depolama ürünleri fabrikasına ilişkin yatırımımız kapsamında yaklaşık üç yüz milyon dolar tutarında dış proje finansmanı kullanılması planlanmaktadır. Bu finansmanın bir kısmı yabancı sermaye ortaklığı ve bir kısmının ise sendikasyon kredisi şeklinde olması düşünülmektedir. Bu doğrultuda kullanılması planlanan dış finansmanı sağlamak üzere dünyanın en büyük üç bankasından biri yetkilendirilmiştir. Banka uzun vadeli proje kredisi, potansiyel yatırımcılarla ortaklık, leasing ve diğer tüm finansman opsiyonlarını değerlendirmek üzere çalışacaktır. Bu kapsamda finansal kurumlar, fonlar, bankalar ve potansiyel yatırımcılar arasında aracılık hizmeti sağlayacaktır. Bilindiği üzere lityum iyon hücre, batarya ve enerji depolama ürünleri fabrikasının Güney Carolina eyalet sınırları içerisinde tesis edilmesi amacıyla tarafımıza sunulan teşvik paketi onayımıza mütakip eyalet meclisi ve yönetim unsurları tarafından görüşülerek onaylanmış ve karara bağlanmıştı. Onaylanan bu teşvik sayesinde A B D Kongresi'nde on altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde onaylanan Inflation Reduction federal desteklerinden yararlanma ön şartını sağladığımız bu yatırımın tamamlanması yönünde sürecin hızlandırılması hedeflenmektedir. Süreç hakkındaki gelişmeler kamuoyuna paylaşılacaktır denmiş. Kontrolmatik'te bugün biraz yükselişteydi. En son yüzde dörttü sanırım. Şu anda iki yüz elli dokuz buçuk T L yüzde dört nokta iki yükselişte fiyatlanıyor. Şu yeşil çizgi yüz günlük hareketli ortalama. Burası iki yüz altmış sekiz T L'den geçiyor. Yani buranın üstünde kalması tabii ki olumlu olur arkadaşlar. Bir de iki yüz günlüğe bakalım. iki yüz günlük hareketli ortalamada iki yüz beş buçuk T L'den geçiyor arkadaşlar. Yani Kontrolmatik'te bütün indikatörlerin olumlu sinyal vermesi için bu hissenin bir iki yüz yetmiş iki T L'yi geçmesi lazım arkadaşlar. iki yüz yetmiş iki yaklaşık o da şuralara denk geliyor. iki yüz yetmiş iki şuralara denk geliyor. Bakayım oraya ne kadar mesafe var. Yaklaşık yüzde beş buçuk daha yükselirse diğer indikatörler bazında da görünüm olumlu olur arkadaşlar. Şimdi uluslararası piyasalarda Türkiye'nin not görünümünde iyileştirmeler yapılıyor. Geçen hafta bu haberi sizlerle paylaşmıştım. Standard and Poor's Türkiye'nin kredi not görünümünü durağından pozitife revize etmişti. Ve ayrıca Türkiye'nin yabancı ve yerel para cinsinden kredi notunu da B olarak teyit etmişti arkadaşlar. Ayrıca Bank of America'nın da geçen hafta Türkiye ile ilgili olumlu raporu vardı. Bankacılık sektörünü ilgilendiren ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası menkul kıymet istatistiklerini açıklamıştı. Yurt dışı yerleşikler yirmi yirmi dört Kasım haftasında Hisse senetlerinde iki yüz on dört milyon dolarlık net alış gerçekleştirmişler ve dört haftadır yabancı yatırımcılar alış pozisyondaydılar. Ve Türkiye'nin ihracat ve ithalat rakamları da açıklanmıştı. iki bin yirmi üç yılı Kasım ayında geçen yılın aynı ayına göre ihracat yüzde beş nokta iki oranında artmış. Bu rakam, ihracat rakamı yirmi üç milyar on bir milyon dolar olmuş arkadaşlar. İthalat da yüzde beş nokta altı oranında azalmış. yirmi sekiz milyar dokuz yüz otuz bir milyon dolar olmuş. Tabii yurt içinde önemli gelişmeler olurken ve yabancılar da hisse senetlerinde giriş yaparken tam aksine bizim piyasamızda da vergi muhabbetlerinden dolayı o kadar olumsuz yayınlar yapan, olumsuz haberler yapıp sanki böyle yerli yatırımcıyı borsadan kaçırmak için girişimde bulunan sanki bir çaba var bu yönde. Yerli yatırımcı bir şekilde kaçsın. Yani ne tesadüf ki hem yurt dışında ülkenin not görünümünde iyileşmeler var. Sonuçta enflasyon yüksek evet ama veriler yönünde bir iyileşmenin olduğu da görülüyor. Bunların olduğu dönemde tam aksine yabancı yatırımcı da hisse senetlerinde mallanırken tam aksine yerli yatırımcıyı kaçırmak için de vergi gelecek, yok şöyle borsada paranıza el koyulacak, şu olacak, bu olacak diye yatırımcıyı sadece kaçırmak için haberler de yapılıyor. Bunu da net olarak görüyoruz. Şu haberi de sizlere aktarayım. Türkiye'de Kasım ayında otomobil ve hafif ticari araç pazarı yıllık yüzde otuz dokuz nokta sekiz artışla yüz on beş bin kırk adet olarak gerçekleşmiş. Bir de beyaz eşya sektörü ile ilgili bir haber vardı. TÜRKBESD Ekim ayı verilerini açıkladı. Burada açıklanan veriler piyasa bakımından biraz olumsuz karşılandı arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Beyaz eşya sektörü ile ilgili Ekim ayı verilerine göre yurt içi satışlar yıllık bazda yüzde bir nokta iki artış göstermiş. İhracat yıllık bazda yüzde dört nokta sekiz, üretim ise yıllık bazda yüzde bir nokta yedi azalış göstermiş. Ürün segmenti altı sınıfa ayrılmış. Burada yıllık değişimleri sizlere aktaracağım. Buzdolabı segmentinde ihracat geçen yıla göre, geçen yıl Ekim ayına göre yüzde yirmi üç azalmış. Toplam üretimde yüzde on altı nokta dokuzluk bir azalış var. İç satışlarda buzdolabında yüzde yedilik bir azalış var. Fırın kısmında bir artış var. İhracatta yüzde on dört nokta dörtlük bir artış var. İç satışlarda yüzde on sekiz nokta üçlük bir artış var. Toplam üretimde fırın kısmında yüzde on üç nokta üçlük bir artış var. En fazla artış kurutucu kısmında var. Kurutucu İç pazarda satışlar yüzde elli sekiz nokta yedi artmış. İhracat yüzde dokuz artmış. Toplam üretimde kurutucuda yüzde yirmi artmış. Ama genel baktığımızda altı ürün segmentinde bunlar buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, derin dondurucu ve kurutucu iç satışlarda yüzde bir nokta ikilik bir artış var. Geçen yıla göre ihracatta yüzde dört nokta sekizlik bir düşüş var. Toplam üretimde de yüzde bir nokta yedilik bir düşüş var. Ve genel e, piyasanın değerlendirmesi de biraz olumsuz arkadaşlar. Ve bugün bir haber sizlerle paylaşmıştım. Onu da şurada Twitter'dan bulup size aktarayım. Garanti B B V A yatırım şok marketleri model portföyüne eklerken Arçelik'i de model portföyünden çıkardığını bugün duyurdu. Mesela C D S'lerde ciddi bir iyileşme var. Son üç yılın en düşük seviyelerine yakın seyrediyor. Türkiye beş yıllık C D S primi üç yüz altmış altı seviyesinde arkadaşlar. üç yüz altmış altı ve A B D piyasaları da bin dokuz yüz seksenden bu yana en iyi Kasım ayını geçirmiş. Mesela aylık bazda Nasdaq endeksi yüzde on nokta yedi yükselmiş. Dow Jones aylık bazda yüzde sekiz nokta sekiz yükselmiş. Standard and Poor's da aylık bazda yüzde sekiz nokta dokuz yükselmiş arkadaşlar. Ve yılın da en güçlü yükselişleri olmuş arkadaşlar. Aksen'in bir pay geri alım haberi vardı. Şirket bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ortalama otuz üç nokta doksan sekiz T L fiyattan toplam on dört bin altı yüz adet Aksen payını geri almış. Almanya'nın da ihracat rakamları açıklandı. Sürpriz şekilde bir düşüş var orada da. Piyasa beklentisine göre orada sürpriz şekilde bir düşüş var. Ekim ayında Almanya ihracatı bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta iki azalmış. Beklenti yüzde bir nokta bir artış olacağı yönündeymiş. İthalatta Ekim ayında Almanya'da yüzde bir nokta iki azalmış. Burada da beklenti yüzde sıfır nokta sekiz artış bekleniyormuş. Karsan'la alakalı da bir haber var. Ona da sizlere aktarayım. Karsan Consip S P A İtalya Merkezi Satın Alma Ofisi ile imzalanan sözleşme kapsamında toplamda yüz dört araçlık yaklaşık kırk dört nokta iki milyon euro bedelli, bu K D V hariç rakam arkadaşlar, sipariş almış. Söz konusu siparişler kapsamında teslimatlarda iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları içerisinde tamamlanması planlanıyormuş. Karsan'a da bakalım. Karsan o bugün nasıl fiyatlanıyor? Karsan'da bugün dokuz nokta altı T L yüzde iki yükselişte fiyatlanıyor. Şu yeşil çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama dokuz nokta doksan bir T L'den geçiyor.
Karsan'ın da indikatörler bazında olumlu olması için arkadaşlar, şimdi bütün indikatörleri burada video çok uzamasın diye açmıyorum ama bütün hemen hemen bütün indikatörlere bakıyorum. Yani şu anda on bir T L üstünü geçmesi lazım. on bir T L üstü nerelere denk geliyor? Yaklaşık şuralara denk geliyor arkadaşlar. Oraya olan mesafesine bakalım. Yani orayı geçerse indikatörler bazında olumlu olur. Oraya kadar yaklaşık on bir T L'ye kadar yaklaşık yüzde on üç nokta yedi hissenin yükselmesi lazım arkadaşlar. Karsan'da zirve şuralar on dört T L, on dokuz Aralık iki bin yirmi ikide görmüş. Yakın tarihli zirve on üç T L. Oraya kadar yüzde otuz altılık bir mesafe var. Ama geçen yıl Aralık'ta gördüğü zirveye kadar da yüzde kırk yedilik bir yükselme yapması lazım. Şöyle hızlıca bir bakalım. Ee, sizlerle şimdi bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylanan şirketler var. E, Fonet Bilgi Teknolojileri. Bunların haberlerini paylaşmıştım. Bir de geçen hafta şu videoyu paylaşmıştım. Cuma gününün önemli şirket haberleri. Burada Cante ve ODAŞ'ı ilgilendiren güzel bir haber vardı. Yurt dışında Venezuela'da bir yatırım haberi. Cante bugün en son baktığımda tavandı. O videoyu isterseniz izleyin arkadaşlar. Haberi tekrar burada paylaşmayacağım. yirmi buçuk T L yüzde dokuz nokta dokuz yükselişte. Bir de ODAS'a bakalım. ODAS, ODAŞ Elektrik. ODAŞ'ta yüzde beş nokta bir yükselişte on bir nokta üç T L'den fiyatlanıyor. ODAŞ'ta indikatörlerin tamamının olumlu olması için bu hissenin bir on iki T L'yi geçmesi lazım. Şu anda on bir nokta üç T L, yani on iki T L üstünde kalıcı olursa indikatörler bazında görünüm olumlu olur arkadaşlar. Şimdi şöyle e, hızlıca kapta paylaşılan diğer haberlere de bir bakalım arkadaşlar. Yani sizlerle bugünün önemli, bu haftanın önemli ve geçtiğimiz haftanın bazı önemli gelişmelerini, haberlerini paylaşmaya çalışıyorum. En azından bir sürü rapor, haber okumak zorunda kalmazsınız. Çoğu şeyden bu şekilde haberiniz olur diye düşünüyorum. Karsan'ın yeni sipariş haberi biraz önce paylaştığım haber arkadaşlar. Bugün saat on iki yirmi altıda paylaşıldı. Aselsan bir sözleşme haberini paylaşmış. on beş otuz ikide yeni paylaşılmış arkadaşlar. Habere de bir bakalım. Aselsan ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında insansız hava araçlarında kullanılmak üzere elektronik harp sistemlerinin geliştirilmesi, üretimi ve entegrasyonu kapsamında beş yüz elli altı milyon yedi yüz kırk üç bin T L ve otuz milyon iki yüz altmış iki bin dolar tutarında bir sözleşme imzalanmış. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yılları arasında gerçekleştirilecekmiş. Şöyle yaklaşık otuz milyon dolar Bunu yirmi dokuzdan çarpacağım arkadaşlar. sekiz yüz yetmiş milyon beş yüz elli milyon daha dediğimizde yaklaşık olarak bir milyar dört yüz yirmi milyon T L yapıyor. Umarım firma için ve yatırımcısı için hayırlı olur. Yeni paylaşıldı bu haber. Aselsan'a da bir bakalım hızlıca. O nasıl fiyatlanıyor? Aselsan'da yüzde bir nokta altı yükselişte zirvelerde kırk dokuz T L'den fiyatlanıyor. Şöyle bir trend çizgimiz vardı. O trend çizginin üstünde artık fiyatlanıyor. Aselsan'da indikatörler bazında da görünüm olumlu arkadaşlar. Yani Aselsan şurada geçen yıl Aralık ayında yirmi üç T L, şu anda kırk dokuz T L. Aselsan'da iki yüz günlük hareketli ortalama otuz üç T L, yüz günlük hareketli ortalama da kırk nokta yedi T L'den geçiyor arkadaşlar. Türkiye'nin C D S primine de bakalım şöyle grafik olarak üç yüz otuz dört nokta dokuz seviyesinde şu anda. Yani yatay bantta gidiyor. Evet, şu anda durum böyle arkadaşlar. Yani piyasada şu anda olumlu bir hava var. Ee, savaş olmasa belki çok farklı olabilirdi ama yurt içinde dediğim gibi anlamsız şekilde böyle yatırımcıyı kaçırmak adına da böyle haberler yapılıyor. Bence firmanıza odaklanın arkadaşlar. Tabi burada söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi risk durumunuza göre isterseniz his-, istediğiniz hisseye, istediğiniz ya da yatırım aracına, e, yatırım yapabilirsiniz. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.